Dostlarım herkese merhabalar. Bu videomuzda Steam puanı ne işe yarar onunla ilgili bir video çekiyoruz. Hadi videomuza geçelim. Steam puanı arkadaşlar Steam'e yeni eklenen bir özellik aslında. Steam hesabınızda şöyle bir şey var. Orada yeni oyunlar satın aldıkça Steam puanları, avatarlar, arka planda mevsimsel rozetler, oyun profilleri, sanatçı profilleri, profil vitrinleri. Yani oyunun fiyatına göre Steam puanı hesabımıza ekleniyor arkadaşlar. Yani ne kadar yüksek bir fiyatla oyun alırsanız o kadar aslında size ödül veriyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. Oyunun içindeki sohbet efektleri, ifadeler, Steam profilinizi güzelleştirebileceğiniz birçok özellik satın alabiliyorsunuz Steam puanlarıyla. Steam puanı kazanabilmek için dostlarım Steam mağazanızdan satın alım yapmalısınız. Steam mağazanızda harcadığınız her 1 TL için 5 Steam puanı veriyor arkadaşlar. Yani 1 TL 5 tane puan yapıyor. Aldığınız her oyun DLC yani donanım, uygulama ve albüm veya oyun içi öğelere karşılık geliyor. Yani şey gibi, drop düşürmek gibi de düşünebilirsiniz. Örneğin Valorant'ta bir tane güzel bir karakterli silah almak gibi. Ayrıca Steam incelemelerinize, ekran görüntülerinize, videonuza, rehberinize veya atölye öğelerinize gelen ödüller sayesinde Steam puanı kazanabiliyorsunuz mesela. Orada da var. Sadece satın alım yapmak zorunda değilsiniz dostlarım. Steam puanın dükkana girebilmek için arkadaşlar Steam ana sayfasına giriyorsunuz. Orada mağaza bölümünün üstüne geliyorsunuz. Açılan sekmede puan dükkanı seçeneğine tıkladığınız zaman Steam puanı dükkanını görebiliyorsunuz. Bu şekilde de oradan hani puanlarınıza da bakabiliyorsunuz. Oradan hediyelerinize, öğelerinize de bakabiliyorsunuz. Steam puanı kazanmak için arkadaşlar sadece iki farklı yöntem bulunuyor. İlk ve en basit yöntem tabii ki alışveriş yapmak. Steam'den yapacağınız her 1 TL'lik alışverişte demiştik. İlk başta 5 puan veriyor. Daha sonra işte alışverişinizin bir boyutu arttıkça 11 puana kadar gidebiliyor. Yani 100 TL'lik bir alışveriş yaparsanız arkadaşlar 1100 TL'lik bir Steam puanınız olabiliyor mesela. Bu şekilde ayrıca Steam cüzdan bakiyenize de yüklediğinizde veya topluluk pazarında yapılacak herhangi bir alışverişte de puana kazanabiliyorsunuz. Yani puan her türlü kazanılabiliyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım.